Merhaba arkadaşlar, BİM Aktüeller videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Ürünlerimiz 6 Ağustos Cuma günü BİM mağazalarında satışta olacak. Videomuza geçmeden önce bize destek için kanalımıza abone olabilirsiniz. 6 Ağustos ürünlerinin tanıtımına başlamıştık arkadaşlar. Bir önceki videomuzda mevcut. Diğer kalan ürünlerle devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle Chefs marka onlu kavanoz kapaklarımız var. Farklı renk ve modellerde. Ürün fiyatımız 5 lira 90 kuruş. Şu Paşabahçe'nin kavanozları var arkadaşlar. 600 cc. Bu ürünümüzün fiyatı 2.95. Şu şekilde 1000 cc 1 litrelik kavanoz var arkadaşlar. Onun da fiyatı 3.95. Şöyle Lav marka altılı tatlı kaselerimiz var. Şöyle gösterelim. Bu ürünümüzün de altılı fiyatı 29 lira 90 kuruş. Şöyle yine Paşabahçe markalı gravür kavanozumuz var. Büyük kavanoz arkadaşlar. 5 litrelik bir ürün. Ürün fiyatımız 17 lira 90 kuruş. Bu da küçüğü arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bu da 3 litrelik. Bunun fiyatı da 12 lira 90 kuruş. Şöyle borcamımız var. Kare borcamımız var arkadaşlar. 4100 cc. Bu ürünümüzün fiyatı da 34 lira 90 kuruş. Ürünlerimiz bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.